Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Plus sonunda tam olarak çıkmadı aslında. Yani bu fan oyunu galiba, öyle biliyorum. <coughs> Ama olsun. Bugün oynayacağız. Sonunda fan da olsa çıktı. Foxy, Freddy, Bonnie, Chica falan filan. Plus olsun. Bunlar ne lan? Ekstra. Hmm. Jump scares. <laughs> Ya direkt açılmasını beklemiyordum. Abo. Jump scare'lar çok korkunç. Bir anda gelirse ben gittim oyun sırası. What the F NAF seksen beş ne? Ha, new game diyorum. Haydi bismillah. Five Nights at Freddy's bir bakayım şu an bu da adam akıllı çalışıyor mu? Tamam, çalışıyor. Ses falan geliyor galiba. O zaman başlıyoruz. FNAF Plus. Bakalım bu bölüm bir olacak. İnşallah <laughs> ilerleyebiliriz. Ben birazcık daha ses kıs sesi de ne yaptım ben? Şu an sizde ses kısmı gör. Ah. Şu an oy- komple sesi altı yaptım artık.
Put your weary soul to rest. Yeah, I will try to do my best to keep you safe inside.
Burası neresi? Gök gürülüyor galiba. Evet evet. Anomali reportlama diyor. An- Anomali yaz. Bu arada arkadaşlar ilk defa oyunu indirdim, oynuyorum şu an. Haberiniz olsun.
Attempt to keep the gravity from pulling you to earth. I'd like to say it gets more clear when it's more cloudy every day. But summer's
Arkadaşlar. Bayağı şimşekler falan çıkıyor. Daha bir şey yok. İnşallah öyle umut ediyorum.
gonna come and turn the stormy clouds.
Doubt away. Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different world.
Aa, anomali bir.
So close your eyes and say goodbye to spring.
Oldu daha bir şey yapmadım. Ses biraz garip geldi.
It's true, this spring is coming to an end. You're not that fragile anymore. I know what's there behind that door, and it's just waiting in the wings to pull you in. I know you think you're safe in here inside these
Aa, olmadı.
but I can't hold this house together.
Tamam.
Not forever, yeah, soon it's gonna fall. Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different world. Everything will change. This door slamming shut. It's gonna catch you if you're ready or you're not. Close your eyes and close your eyes and close your eyes and close your eyes to spring. Sleep, little girl, 'cause when you wake, it's gonna be a different world. Everything will change. Everything, everything will change. Shut. Catch you if you're ready or you're not. So close your eyes and say goodbye to spring.
Şu an hayalet dedektörü galiba. Böyle Freddy'leri falan da test ediyoruz.
Put your weary soul to rest.
Galiba onlardan falan sinyal alıp
Yeah, we'll try to
böyle anomali yazmaya çalışıyoruz. Aha. Tamam, ilk kısmı geçtik galiba. Aha. Foxy. <laughs> Ses geliyor.
Hello? Hello, hello. Well, welcome to Freddy Fazbear's Pizza.
Ya mut kal mut kal.
I know it won't be an
Böyle ışık açılıyor. Bunu da böyle açılıyor, tamamdır. O zaman direkt ilk geceden başladık şu an.
Arkadaşlar. Bir dakika, stres oldum. Çok hızlı başladık. Çok garip bir başlangıçtı. Safety first. Şu an birinci gece de olsa bu FNAF Plus'a hiç güvenemiyorum. No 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 no. bir A M. Tam hala yok bir şey. Böyle açılıyor, tamam. Peki sadece basmam yetmiyor. Tamam, böyle türlü. Direkt yapacağım. Ya bu ne, çok stres edici. Bu dediğim gibi arkadaşlar bu arada fan galiba. Tam olarak gerçeği olmasa da. Aa. Tamam, bu güzel bir mantıkmış ama pek ne kadar kullanırım bilmiyorum. Çok rahatlatıcı ama bak bunu bastı. Arkadaşlar. Çok korkutucu ya. Şunların tipine baksanıza. Bu arada uzun süredir video gelmiyordu. Artık sonunda bugüne nasip. <laughs> FNAF Plus'la beraber. Daha kaç tane gece geçireceğiz? Five Nights at Freddy's. Adı üstünde. <laughs> Arkadaşlar bu arada ne kadar bitirebiliriz bunu bilmiyorum. Bir yerde oyunu bırakabilirim belki. Videosunu çekmeyi falan. Sesler geliyor. Ama o ses değil, bir dakika. Başka bir canavar bir şey yok değil mi lan? <laughs> Şimdi bir anda başka bir canavar atlamasın da üstümüze. Ay yok şu an bir şey yani. Puppet falan yok yani, bu birinci oyun. Bir tek şurada bir maske var da.
Ne çok stres edici. <laughs> üç A M oldu bile. Bence ilk geceyi adam pek zor yapmamış. Bir sonraki geceleri bence çok zor olacak ama çok zorlaşacak gibi geliyor. Ki ben ilk gecede bile tırsmaktan çok... dört A M. Ben birazcık burnuna falan tıklayalım. <laughs> Ya bunun da tipe bak, aşçı, aşçı adam. Manyak adam. Tamam hadi dört A M hala bir şey olmadı. Bence bu gece hiçbir şey olmayacak. Ya da böyle tam sonlarda falan belki Bonnie biraz atak yapar. Ya da Foxy. Ama sonraki geceler çok zor olacak büyük ihtimal. İnternetten çok az videolarını gördüm. Dedim lan FNAF Plus çıkmış, ben oynamasam olmaz. Olurdu bence aslında ama. <laughs> Bu arada bu video sadece iki gece falan olabilir hani. Biraz daha kısa bir video olacak. Sonra belki devamını getiririz. Wink, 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 wink. beş A M oldu. Aha. Abi. Gözünü seveyim Foxy abi bak. Gözünü seveyim, atak yapma. Bu oyunda bak zaten çok korkunç. Şu tipe bakın. Çok pörtlek gözlü korkunç. Kork- konuşmayı unuttum. Ha! Çok pörtlek gözlü korkunç bir şeysin bak. Gözünü seveyim de saldırıp ekstra ekstra korkutma. Hazır son bir A M kalmış ve hiçbir canavar gelmemiş. Kendi öbür kameralar nereye bakıyor falan bakalım. Kontrol falan filan tamamdır. Aa bof. Aman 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 aman. Ya bak beş A M'de de yani gelme lütfen. Bir şey diyeceğim, bu oyunda acaba öbür taraftan da gelebiliyor mu? beş A M'de de yani gelmezsin. Oh tamam. Oh tamam, bitti. İlk gece dediğim gibi hiç kimse gelmedi. Tamam, sonunda güzel bir bitiş yapmış. Aha. Direkt buraya mı attı? Night iki abi. <laughs> Bir ekstralardan tekrar şundan tiplerine bir bakayım ben. Bir dakika.
Arkadaşlar Can da katıldı. <laughs> Ama Can oğlum bak, bu normal Freddy'lere benzemez. Can da Paşa da geliyor. İnşallah jumpscare <laughs> yemeyiz. No. No. Hadi Can gel artık.
Geliyorum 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 geliyorum.
Bak Can, şunun tiplerine bakar mısın Can? Bak bu Freddy.
Tamam.
Bak tam böyle yüzünü gösterdiğimde durdurayım. Bak Can bak bu Freddy.
Arkadaşlar merhaba.
Can da geldi. Kardeşim Can. Ee, bu Bonnie Can.
Tamam.
Bu Chica.
Yalnız bu da tamam.
Chica tipe bak Can. Bu da Foxy.
Lan bunları da yani bildiğin
Bak Can şimdi jumpscare'ları açıyorum.
çamura atmışlar kendini.
Can şimdi bunların jumpscare'larını açıyorum, sakın korkma.
Ee,
Bir de Can sana ses gelmiyor bir de. O sen oradan da yırttırıyorsun.
ya abi ben sesi dinlemek istiyorum.
Ama Can bak ne oğlum zaten ses bir şey yok Can.
Ben, ya abi ya abi
Bir tek aa yapıyorlar. Can bir dakika hemen dinleteyim ama onun dışında bak Can ses ses dinlemem gereken bir oyun olduğu için. Can tak şunu.
ya abi
Tamam Can bu kadar. Arkadaşlar. Şimdi Can. Bak Can bir de Custom Night ayarı bak. Bir bunu da göstereyim.
abi abi bu bu abi yine böyle gibi bir şey oluyor.
Ne? Hayır. Bak Can öyle de oynayabiliyoruz ama o çok zor olur. O yüzden bir dakika bir, bir şey deneyeyim. Daha sonra, sonra devam ederim ama ondan önce bir şey. Custom Night bir
Yalnız arkadaşlar bu videoya abone olun.
dokuz
Evet.
Hı.
Can ne yapıyorsun oğlum?
E, ne güzel Spiderman kostümü giymişim.
seksen yedi. Aa bir dakika, Custom Night cidden baş.
Yapmayayım.
bin dokuz yüz seksen üç mü yazınca çıkıyordu? O son olarak bir onu deneyeyim. Can oğlum yapma oğlum şunu.
Tamam.
seksen üç. Yok, hiçbir şekilde çıkmıyor. O zaman continue diyoruz ve devam ediyoruz. Tombalaktos. Abo. Can. Yine mi Ghost Dedektör bölümü? Burada jumpscare yiyeceğim diye çok korkuyorum. Anomali testi diyoruz canım. Yani saçma sapan hareketler yapma.
Gravity from pulling you to Earth.
Ha.
I'd like to clear when it's more cloudy every day.
Amca anomali test ediyor can. Bu bu, bu ışık gidip gelmeye falan başladığında
Abi öyle psikolojim bozdu o resimde.
ne?
O şu resimdeki maymun mudur nedir?
Can bu mu?
Psikolojim bozdu abi.
Oğlum o işte Scott'ın ilk oyunlarından bir karakter.
Say goodbye to
Aa tam burada da bir anomali var.
Coming to an end.
Ya Can bir dakika ya. Telif yiyecek.
I know what's there behind that door, and it's just waiting in the wings to pull you in. I know you see in here inside these insulated walls, but I can't hold this house together, not forever, yeah, it's gonna fall.
Tamamdır. Ayrıca burada da bir anomali var.
'Cause when you wake, it's gonna be a different world. Everything will change.
Burada da bir anomali var. Ve Can normal geceye geçiyoruz.
Normal gece yaşasın.
Ve büyük ihtimal ben jumpscare bunda bile yiyebilirim Can. Çünkü çok zor. Şu an ikinci gecedeyiz. Az önce birinci geceye.
Tamam da psikoloji abi.
Ercan saçma sapan şeyler söylüyor. Ercan bak çek şu elini.
Ne yapalım?
Hello? Hello? Hello?
Jele,
Bu arada bu geceden sonra arkadaşlar bu video biter.
Jelebate, Jelebate, Jelebate.
Ha Can orada celebrate yazıyor. Celebrate diye okunuyor. Yani kutla falan demek. Abo. Şimdiden mi gittin? Chica Chica. Chica direkt gelmedin değil mi? Hocam bunda yandan ışıkla bakma öyle oluyor. Chica neredesin?
Ay mutfakta şu an.
Burada mısın? Enter password diyor ama manyak adam ya. Bir de password mü bulacağım ben sana eş?
Ay nereden bulunur ya?
Bir dakika.
Işık kapalı.
Ne? Neden mi? Sonra öğrenirsin Can.
Abi anlat.
Sonra tamam hemen diyeyim Can. Büyük ihtimal orada o Springtrap var işte o filmdeki. Aha.
Springtrap ne? Springtrap ne abi?
O işte sarı tavşan.
Ben de. Ya abi neden ışık kapalı?
Çünkü o yüzden Allah.
Abi şöyle tavşanı hep orada mı duruyor abi?
Aca evet. Aa, o öbürü de burada. Can bir dakika Can, şu an dikkatimi dağıtma. İkinci gece çok daha tehlikeli bir gece. Ama burada.
Abi bu forma ne forması?
Of ama Can ne bileyim Can şu an. Allah.
Wow.
Hareket etti. Ve hareket ederken kameraya saldırdı. Eş.
Aşırı
Aha. Bizim buradaki koridorda Can.
ayvayı yedik, naneyi yedik.
Öbürü neredeymiş? Öbürü de oradaymış. Tamam, o da orada.
Merhabalar.
Şöyle birazcık bekleyelim. Şuraya da bir bakalım. Şöyle boing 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 falan yapalım. Aha.
Abi ne oluyor? Ses orada.
Bir dakika Can. Can oğlum bir ses gelmiyor. Bir şey olmuyor. Aha. Can ne? Can ne? Evet Can. Can. Can yapma.
Ha?
Daha sonra öyle kalıyor ama Can.
Ha?
Mousepad'le oynuyor. Aha orada. Allah. Çabuk çabuk çabuk. Allah yedik mi jumpscare'ı? Bir dakika. Chica. Tamam, Chica daha gelmemiş. Birazcık şöyle bekleyelim. Boing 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 boing.
Şuram.
Hocam bu oyunda da aynı boing sesi geliyor yani. Farklı bir şey yok, haberin olsun. Aha. Ama burada.
Eyvallah.
Öbür odalara can pek bakmayacağım. Enerjimiz çok fazla gidiyor. Bir tek Foxy'ye bakacağım biraz. Biraz bekleyelim şöyle. dört A M oldu. Bir Foxy'ye bakalım. Foxy hala orada. Ama çıkmasına çok az kalmış. Foxy. Vay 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 vay. Ya yok artık kardeşim yani. Ya bir dakika. Ya bir dakika. Freddy'nin nereye gittiğini bulmam lazım. Freddy çünkü çok te-
Merhabalar.
Bu arada Can Freddy'den jumpscare yiyebiliriz. İkisi de Can tam kapılarda Can şu an. Tam kapıların olduğu koridorda hani. Biraz oradan koşsa bizim buraya geliyorlar. Ya bak. Manyak Foxy. Geri geçtin mi yerine Foxy? Şuraya da bir bakalım da. Bir dakika, Foxy yerine geri geçti mi? Tamam. Geçmiş.
Yalnız koridorda mor bir şey var.
<laughs> Mor tavşan. Tipe bak.
Mesaj.
Tavşan. Burada da bu var.
Yani bu.
Evet. Bizde oyuncu vardı arkadaşlar. Onu göstereyim. Allah. Geldi mi? Gelmedi değil mi? Ha, tamam. Can bir dakika Can, şu an dikkatimi dağıtma. Allah. Geldi. Tipe bak. Oh sonunda. Ve bu gece de bitti. Videomuz da bitti. Ama Can uzun sürdü.
Tamam. Hadi arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Ve Can bundan sonra başka öyle oyun.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Her şeyi yapın. Takip etmeyi de unutmayın.
Can dinleyin arkadaşlar.
E, abone olmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Takıldım. Bay bay. Görüşürüz. O Y B B B B B B B B B.
Hadi Can, hadi Can. Evet arkadaşlar.
Bebek.
Ee, o zaman Can'ın da dediği gibi bu video bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani like atarsanız ya da abone olursanız mutlu olurum. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın.
Abi ben, be abi ben bebek
Tamam canım. Arkadaşlar beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Ve bu videomuz bu kadardı.
Bebek.
Ve arkadan gelen müzikle beraber <laughs> bu videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bye bye.
Bebek.